Beşiktaş'ta hafta sonunda yapılan Divan Kurulu Başkanlık seçimi pek çok anlam içeriyordu. Ahmet Ürkmezgil rakipleri Affan Keçeci, Ahmet Akpınar, Engin Baltacı ve Mustafa Emir Tamer'i geride bırakarak başkanlık görevine seçildi. Ü R K M E Z G I L İ N ilk açıklaması Beyaz Sayfa, Ürkmezgil ilk açıklamasında camiaya birlik ve beraberlik mesajı verdi. Divanı, Beşiktaş'ı yakışan şekilde, şeffaflıkla, doğru, saygıyla, sorumlulukla yöneteceğiz. Geçmişin kırgınlık ve kavgalarını arkamızda bırakmak için bembeyaz bir sayfa ile yola çıktık. Adalı seçime K A T I L M A M A Y I tercih etti. Divan Kurulu Başkanlık seçimine gelmeyen Başkan Serdal Adalı tepki aldı. Bazılarına göre tüm adaylara mesafeli olmak için salona gelmedi. Bazılarına göre desteklediği adayın seçilemeyeceğini anladığı için seçime katılmamayı tercih etti. Bilgili pazar gününün kazananı oldu. Beşiktaş camiasına göre Divan Kurulu Başkanlık seçiminin kazananı eski başkanlardan Serdar Bilgili oldu. Seçimden üç gün önce Ürkmezgil'in yemeğine uğrayan Bilgili, seçimde de oyunu Ürkmezgil'in eşliğinde kullandı. Desteğini verdiği fotoğraflarla gösteren Bilgili önümüzdeki dönemde siyah beyazlıların iç siyasetine dönüşün işaretini verdi. Camiada konuşulan ise Ahmet Nur Çebi'nin kaybeden olduğu. Çebi seçimde Engin Baltacı'yı destekliyordu.